Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Balıkesir Edremit Şubesi'nin açılışını yaptık. Uzun eğitimden sonra Edremit Şubemizin açılışı yapılmıştır arkadaşlar. Çok sıcak. Çok teşekkür ederim. Bir yandan şeylere, yorumlara bakmaya çalışacağım. Bir yandan da Balıkesir Edremit şubemiz açılmıştır. Adresimiz tam olarak nerede? Şöyle bir adresi okumaya çalışayım. Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42. Şöyle göstereyim. Çok sıcak yalnız. 1.6 Era otomatik şanzıman nasıldır? 1.6 motorlar güzel. Otomatik şanzıman da çok güzel. 1.6'yı genellikle çok kişi almıyor ama ben kullandım. Çok da memnundum. Uzun eğitimlerden sonra Edremit şubemizi açtık arkadaşlar. Dükkanımız burada. Şöyle kartı ve bilgileri de atayım size. Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42 Edremit, Balıkesir. Amin cümlemiz inşallah. Trafik <laughs> kazası olmadı. Kurban kestik. İşte kanlarını temizliyoruz. Bu konu görüntüden dolayı özür dileriz. Kusura bakmayın. Geçte kalmak istemiyorum. O yüzden. Evet, öyle bir sayfa açacağım yakında. Anılarımız ve bunlarla ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Evet, yakında böyle bir şey yapacağım. O aklımda. Konya'da şubemiz var abi. Balıkesir şubemiz yaklaşık 8-9 ay eğitim aldılar. Açmıştık. Sadece açılışı yapmamıştık. Şu an açılışımızı yaptık. Çok teşekkür ederim. 36, 34 VIP 34. Trabzon için çalışmalarımız tabii ki var. Trabzon'dan arayan ustalarımız var ama yani istediğimiz kriterlerde olmadığı için vermedik, vermiyoruz da. Biliyorsunuz ki bizde eğitim var. Yaklaşık 11 seneden beri ben ekspertiz işindeyim. Biz öyle bir ayda 5-6 tane şubeler açmıyoruz arkadaşlar. Biz en az 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay eğitimlerle açıyoruz.
Bu şekilde ilerliyoruz. Antalya'yı, evet arkadaşlar, Antalya'yı 3 senedir, inanın 3 senedir eğitim vardı. 3 senedir toplam o içerisinde dükkan aradık. Orada o açılışta size onu anlatacağım. Dükkan bulduk. Dükkan sahibi kiraya zam yaptı. Açamadık. Dükkan bulduk. Tadilat yaptık. Dedi ki bak buraya kaçak yapıyorsun. Ruhsat vermezler. Ruhsat vermediler. Oradan gittik başka bir dükkana. Yani Antalya'nın biraz esnafı bu konuda özür dilerim ama biraz sıkıntı yaşadık. Şu an bir dükkan bulduk. Şu an Antalya şubesi açıldı. Sadece açılışını yapmadık. Evet, bizde tek paket var abi. Yani biz diğer firmalar gibi paket paket sunmuyoruz. Tek paket yapıyoruz. Neden tek paket yapıyoruz? Düşünün, arabayı ekspertize getiriyorsunuz. Yok ona bakmam, buna bakmam. Şimdi düşünün, arabayı ekspertize getirdiniz. Arabayı ekspertize getirdiniz. Bana dediniz ki airbag'lere bakmayın. Ya o arabanın airbag'leri patlaksa ne olacak? Bize tek paket arkadaşlar. Bakın şunu söylüyorum. Eğer ki durumunuz yoksa, paranız yoksa gelin baktırın, paranızı sonra verebilirsiniz. Problem yok. Yeter ki bana ulaşın. Bana ulaşın, ben size yardımcı olurum. Amin cümlemizi inşallah Serkan Bey. Teşekkür ederiz. Bizde eğitim var. En az dediğim gibi 6 ay, 7 ay, 1 sene, 2 sene duruma göre biz diğer firmalar gibi böyle 2 gün, 3 gün eğitim vermiyoruz. Ayda 10 tane, 15 tane şube açmıyoruz. Benim en az şu eğitimlerim 7 ay, 8 ay, meslekten olmayana vermiyoruz. Teşekkür ederim. Yurt dışına doğru biraz zor. Bilmiyorum, yurt dışında çünkü takıntı yok. Bize tek paket yok. Tek fiyat arkadaşlar. Tek fiyat. Her şeyine bakıyoruz. Yarın öbür kötü olmamak için her şeyine bakıyoruz. Adam bana geliyor diyor ki abi mesela şimdi change kontrol çıkarmışlar. Şase numarası change kontrol diye ekstra 10 bin lira para alıyorlar. Bende o da var arkadaşlar. Abi inan ki siyah sancak TR demiş. İnan ki Türkiye'de en ucuz ekspertiz fiyatı bende. Niye bende biliyor musunuz abi? Açıklayayım ben size. Neden açıklayayım? Şimdi adam kaporta boya bakıyor 3000 lira. Airbag bakıyor 5000 lira. İşte mekanik bilmem ne 8000 9000 lira. Ayrıca change çalıntı araba hani change yapıyorlar ya. Ekstra da onu 10 bin lira alıyorlar. 18 bin lira fiyat yapıyor arkadaşlar. Bu bizde sadece 8500 lira. Biz her şeyine bakıyoruz. Hasar sorgulama, parça bizde sök tak olayı yoktur. Parça ya orijinaldir ya sökülüp takılmış çıkmadır. Yani bu şekilde. Anladınız mı? Eğitim ücretli mi? Eğitim bizde ücretli değil arkadaşlar. Biz bayimiz olmayan kimseye eğitim vermiyoruz. Kusura bakmasın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kurban keseceğim zaman toz talaş dökülse daha iyi olurdu. O konuda bir eksikliğimiz oldu. Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet Akın Bey, doğru söylüyorsunuz. Bakın ben geçen bir arkadaşımı gönderdim. O ilde benim şubem yoktu. 12 bin lira fiyat almışlar. Bir de change kontrolü de yapmamışlar. Airbag'le de benim gibi sökmemişler. Kendine iyi bak Tugay'cığım. Balıkesir Edremit şubemiz açılmıştır arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerimiz varsa onu söylemek istiyorum. Nerede? Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42 Edremit. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yola da geçeyim. Birazdan dükkanı da göstereceğim. Edremit, evet Kazım Bey, Edremit. Şöyle göstereyim yeri. Bizde her aracın hava yastığı sökülüp bakılır arkadaşlar. Hava yastığı bakılmadan çıkmaz araba. Ekspertizden çıkmaz. Şu olur. Araç sahibi bazen bize diyor ki ben hava yastığını söktürmem. Ben sökmediğim bir hava yastığına kontrol etmezsen garanti veremem. Veremem yani. Çünkü bakmadığım bir hava yastığına nasıl garanti verebilirim? Ya abi işte araç belli eder kendini. Arkadaşlar ne arabalar geliyor. Hata, boya yok. Airbag açmış. Tekerden vurmuş. Alttan dokunmuş. Çok teşekkür ederim Berkay kardeşim. Çok o senin güzelliğin. Her aracın bir balıkçı, her aracın hava yastığı sökülüp kontrol ediyoruz abi. Diyorum ya şu son zamanlarda herkesi sanatla bırakmak istemiyorum. Servislerde bazı yerlerde airbag çalıyorlar. İçine boş hava yastığı koyuyorlar. Ondan sonra kiralama arabalarında boş hava yastığı yaşadık. O yüzden her hava yastığını mutlaka bakıyoruz. Kazım abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak abi. Allah'a emanet ol.
Hayırlı yolculuklar. Ankara Fırsatlar Şubemiz gelmişti. Onu da yolcu ediyoruz. Mersin'de şubem var. Mersin'de şubemiz var arkadaşlar. Şevki abimiz geliyor. Şevki abi kendine iyi bak. Abim. Ankara Fırsatlar, kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Seviyorum sizi. Elinize ayağınıza sağlık. Kendinize iyi bakın. Hayırlı yolculuklar. Mehmet Bey, Mehmet Zeki Bey. Çok teşekkür ederim. Biz de sizi seviyoruz. Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar, her insanın hatası olur. Benim de olur. Ben burada bayi açtığımda hatam olmayacak diye bir şey yok. Arkadaşlar, insanın olduğu her yerde hata olur. Dalgınlığımız olur ama biz yaptığımız işin eğer ki bizlikse her zaman arkasında duruyoruz. Her zaman işimizin arkasında. Sonuçta hak geçmesini istemiyoruz insani olarak. Eğitimlerimiz var. Bayilerimize eğitim vermeden açmıyoruz. Eğitim olmadan açılmıyor. Ben bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün eğitim vermiyorum. Eğitim ne zaman bitiyor bu şekilde. Ben diğer firmalar gibi ayda 10 tane, 15 tane şube açmıyorum. Bakın Antalya şubesi 3 sene sürdü. Denizli şubesi 3 sene sürdü. Bunların benim özel eğitim yerim var. Kendi dükkanımda, Kocaeli'de. Bizzat kendim ilgileniyorum. Kendinize iyi bakın ha.
Kendine iyi bak. Hayırlı yolculuklar. Şöyle bir şey, bir balıkçı bazen airbag'lerin zarları var. Biliyor musunuz? Bilmiyorum arabanız neydi? O zarlar eğer ki delinmemişse sökmüyoruz. Çünkü arabanın kendi airbag'i. Onu da müşteriye soruyoruz mutlaka. Şu an her aracın airbag'i sökülüyor. Merak etmeyin. Airbag eğer bizlik bir şeyse biz her zaman işimizin arkasındayız. Bunu da söylüyorum abi. Çırak olarak değil de biz yanımıza eğitimci olarak kendi himayemizi alıyoruz. Abi görüşürüz, kendinize iyi bak. Sağ ol size de abi, saygılar saygılar. Yanımıza alıp eğitiyoruz. Kendi himayemize çalışıyoruz arkadaşlar. Abi lise okudum. Şimdi ışık burada şey de var. Güneş de var çok. Mikron boya atıp 25 bin lira para vermektense arabayı düşük fiyata satmak daha iyi değil mi? Mesela 25 bin lira verdin, mikron boya attırdın. Belki yanlış anlama, seni teyze ediyorum. Söylemeyecek belki. Teşekkür ederim, sağ olun size de. Ondan sonra siz söyleyin. Ne olacak? Bu satarken de bunu belki sen ekspertiz anlamayacak. Bu orijinale satacak. Zaten arabanın piyasası sallıyorum 1 milyon. 25 bin lira düşüne satsan daha iyi olurdu. Benim fikrim tabii ki bu. Erdal Bey çok teşekkür ederiz. Oğuz Bey, Tekirdağ'dan isteyen çok var ama biz vermiyoruz. Tekirdağ'dan benden birkaç kişi istedi. Çok özür dilerim, yanlış anlaşılmasın yine. Biri dönerciydi, biri köfteciydi, bir tanesi de galericiydi. Ben bunlara bayilik vermedim ki vermiyorum da. Hüseyin Bey, elimizden geldiğince çok teşekkür ederiz. Elimizden geldiğince eğitimler vermeye çalışıyoruz, bilgiler vermeye çalışıyoruz. Türkiye'ye bayağı bir şey kattığımı düşünüyorum. Belki en iyisi değilim ama bir şeyler kattığımı da eminim. Zaten biliyorsunuz ki Türkiye'de ilk parça kodlamasını ve eBay'e bakan ilk ekspertiz firmasıdır. En iyisi demiyorum ama elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Gidiyor musun? Manisa Şube.
Abi görüşürüz.
Mustafa abicim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Seviyorum seni.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Mustafa Manisa Şubemiz. Hayırlı yolculuklar kendinize. Baş tacısın. Sağ olasın. Bizde randevu yok. Gelen sıraya giriyor. Sırayla alıyoruz. Randevu sistemimiz yoktur. Şimdi Astra H'larda hava yastığı değişimi. Evet. Takata'nın ürettiği hava yastıklarında sorun olduğu için değişiyorlar. Değiştirin arkadaşlar.
Telefon bile sıcaktan dayanmıyor.
Evet. Arkadaşlar telefon çok ısındı. Isındığı için mecburen yarıda kaldı. Abi ben gelirim ya da dur ben de geliyorum dur. Yayında geliyorum dur.
Ali yan da çek yan da.
Canlı yayında fotoğraf.
Şöyle fotoğraf çekiliyoruz. Tamam mıdır? Teşekkür ederiz. Evet, bizim şubelerimiz arkadaşlar. Telefon ısındığı için yarıda <laughs> kaldı. Kendini korumaya aldı. Çok teşekkür ederiz Oktay Bey. Şöyle içerisini size göstermeye çalışıyorum. Aracımız buradan gelecek. Aracılara biz temiz bakıyoruz. Araçlarımız buradan gelecek bu şekilde. Bekleme ofisimiz bayanlar oldukları için çok çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bu şekilde fren amasör, yanal kayma ve dyno. Şöyle çelenklerimizi de göstereyim. Evet, paket olayına ben her zaman karşıyım. Konya şubesi. Eskişehir, Kayseri'de gelen Eskişehir şubemiz, Denizli şubemiz, Çanakkale. Çanakkale olacak. Kardeşim kendine iyi bak. Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir yandan selam veriyorum, kusura bakmayın. Abi dyno zararlı değil. Dyno yapmasını bilmezsen zarar verir. Şimdi arabanın yağ kaçağı var, su kaçağı var, bilmem nesi var. Sen bu arabayı dyno'ya alırsan zaten zarar görürsün. Dyno zararlı değil. Kullanmasını bilirsen dyno zarar vermez. Yerimiz bu şekilde. Işık kabinimiz var. Yoğun ışık altında. Yıllar önce getirdiğimiz bunlar. Zebralar. Bu şekilde ışık attığımız Mersin şubemiz. Merhaba. Bahçeli Evler şubemiz. Telefon ısındı. <laughs> Merhaba bak. Yakışıklı yakışıklı. Maşallah. Bu şekilde. İzmir şubemiz. Eyvallah. Bu şekilde. Edremit şubesi arkadaşlar. Dışarı çıkamıyorum çok fazla. Hemen telefonu sıcak. Ayaz Bey aleykümselam, teşekkür ederiz. Gürcan Bey teşekkür ederiz. Mustafa Bey teşekkür ederiz. Sağ olun. Telefonda çekiyorum. Dışarı çıktığım zaman maalesef ki ısınma diyor. Telefon ısınma yapıyor. Yerimiz nerede? Tekrar söyleyeyim. Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42 Edremit. Burası. Hayır, boyanın üzerine sürülen herhangi bir cila eğer kalitesiz değilse hiçbir zarar vermez. Merak etmeyin. Düzgün yapılan işi de hiçbir zaman zarar vermez. Hemen Vak Garajı'nın yan tarafında. Biraz gölgede durayım çünkü dediğim gibi çok sıcak ve çok nem var.
Aksu Devrim abi sağ olsun. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmaz. Esenyurt Şubesi. Abi kesin Kerim kardeşim kesinlikle hiçbir şekilde dikkat ederseniz benim 11 senede daha 28-29 tane ne şubem oldu. Bakın 11 senede adamlar 6 ayda 98 tane şube açtılar. Şöyle geçeyim ben. <laughs> Arkadaşlar Edremit Şubesi Murat ve Mehmet, Antalya Birkan. Orkun Bey çok teşekkür ederiz. Buradan bu şekilde göstereyim tekrar bu açıdan. Şubelerimizde mescit vardır. Mescitimiz, oturma yerimiz vardır. İkramlarımız vardır. Cahit Bey çok teşekkür ederim. Edremit'e geldik çok şükür. Arkadaşlarımız da güzel eğitimler aldılar. Bir sıkıntı yok. Işık kırılması ayrı bir şey. Işık kırılmasıyla bakarsanız aynı renkteki ton bile değişebilir. Çünkü boya portakallığı arttıkça ışık kırılması artacak. Bu yüzden. Uşak'ta yerimiz yok. Maalesef daha orada açmadık. İnşallah ileriki süreçlerde olacak. Oturma yerlerimiz. Bizim bayilerimizin haritası. Şöyle şuradan göstereyim. Şubelerimizin. İçeride bayanlar olduğu için çok çekemiyorum. Biliyorsunuz ki Tarcanlar Ekspertiz olarak hava yastığını Türkiye'de ilk başlayan ekspertiz firmasıdır. Parça kodları okumasını. Bizden sonra bazı firmalar da bakmaya başladı. Bence güzel bir şey. Isparta'da evet, Isparta'ya da verdik ama daha biraz daha bekleyecek orası. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Demin canlı yayınımız yarıda kaldı. Telefon ısındı dedi. Yerimiz neresi? Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42. Yine ısrarla şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz eğitim vermeden asla şubelik açmıyoruz. Öncelik eğitim. 6 ay, 1 sene, duruma göre 2 sene, duruma göre 3 sene. Berkay da benim kendi kayınçomdur. Onu da yetiştiriyorum. Yaklaşık 2,5 senedir benden eğitim alıyor. Denizli şubemiz. Şu an araba yıkıyor. Berkaycığım kaç senedir eğitimdesin? 2'yi geçmiş. Hemen hemen 2,5 sene. Denizli şubesi kaç sene eğitim? 3 sene. 3 sene. Kendi ağzınızda duyun arkadaşlar.
Seni sormuyorum. Sen benim yazıcımsın. <laughs> Samsun şubeniz var mı? Evet, Samsun'da şubemiz var. Yakup Özen, Samsun şubemiz selam vermiş. Teşekkür ederiz. 34, VIP 34. Beni iki defa dolandırmaktan kurtardınız. Teşekkür ederiz abi. Ne güzel. Ben böyle birilerine şeye yardımcı olduğum zaman çok seviniyorum. Bakın arkadaşlar, takipçim olun veya olmayın. Benden hizmet ve alın veya almayın. Bir şey ihtiyacınız olduğu zaman soru sormak istiyorsanız gelin bana soru sorun. Hiç sıkıntı yok. Başka bir şubede ekspertiz mi yaptınız? X bir markada. Gelin benden takıldığınız konuda soru sorun. Ben asla şey yapmam. Ya benden bayilik almamış veya benden hizmet almamış kişi diye bakmam olaya. Sonuçta bir insandır. Bir şey kafası takılmıştır. Bana soru sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Yeter ki bana ulaşın. Şöyle şubelerimizin çiçekleri. Saç ekim uzmanı Serdar Bey'e selam. Onun da sizlere selamı var. Dışarısı sıcak, o yüzden. Kütahya'ya da olacak. Kütahya'ya da olacak ama biraz zaman arkadaşlar. Biz böyle kademeli gidiyoruz. İzmir Bornova Şubesi, Gaziemir Şubesi. Ali Bey merhaba. Eskişehir'de yerimiz var arkadaşlar. Eskişehir'de yerimiz var. Sadece resmi açılışı yapmadık. Eskişehir'de yerimiz var.
Biz geçiyoruz, yapılacak bir şey var mı?
Yok, siz gidin. İsterseniz yemek yeriz. İsterseniz çıkarız.
Yüzmeye gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz?
İleriye gideceğiz.
Tamam. Ararım ben seni. <laughs> Mehmet Bey. <laughs> Ben genelde Kocaeli'de duruyorum. Bazen Ankara'ya gidiyorum. Bazen İstanbul'a gidiyorum. Bazen şubeleri geziyorum. Yani belli olmuyor. Genelde eğitim sürecinde Kocaeli'de oluyorum. Veya kardeşlerim gidiyor. Adresimiz nerede? Cennet Yatağı. Şöyle ben hatta kartı göstereyim. Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 2, Edremit, Balıkesir. Yeni gelen takipçilerimiz vardır. Arkadaşlar, kafanıza takılan bir soru olduğu zaman ister hizmet alın ister hizmet almayın. Soru sorabilirsiniz. Problem yok. Cevaplarım. X bir ekspertizde, firmada ekspertiz yaptırdınız. Oluyor abi diyor, şurada takıldım veya Sami abi şurada bir olay oldu diyor. Bana yardımcı olur musun? Olurum arkadaşlar. İnsanlara yardımcı olmak kadar güzel bir şey yok. Ben böyle seviyorum. Sırrı Bey çok teşekkür ederiz. Kahramanmaraş'tan Furkan Bey teşekkür ederiz. Yani ben ekspertizde eski araba yeni araba karıştırmıyorum. Hepsine bakıyorum. Adamın durumu yoktur. O arabayı alabiliyordur. Ben bakıyorum. Haluk Bey tabii üstüne, her zaman bekleriz. Ömer Bey, Gaziantep'te şubemiz açıldı. Ankara'dan getirdik. Resmi açılışı yapmadık sadece. Kurtoğlu Türk. Şimdi çok sıcak ve güneş olduğu için yazıları okuyamayabiliyorum. Çok teşekkür ederiz. Evet, dirençte kandırma bana ait. <laughs> Evet abi.
Şu an Edremit'teyim. Bugün Kocaeli'ye geri döneceğim. İstanbul Anadolu yakasında Kartal'da var. Ondan sonra Ümraniye'de var. Bostancı'da var. Teşekkür ederim Haluk kardeşim. Dirençlerin efendisi Osman kardeşim. Aksaray Şubesi 68 Aksaray. <laughs> Osman'cığım merhaba. Evet arkadaşlar, Edremit Balıkesir Şubemiz açılmıştır. Adresi şöyle ben bir göstereyim size. Cennet Yatağı Mahallesi, Çanakkale Bulvarı, No 42, Balıkesir Edremit, Murat Şahin Şentürk. Bizde randevu yok. Evet geliyor. Beklerseniz illaki geliyor arkadaşlar. Recep Bey, evet Tarcanlar büyüyor ama yavaş yavaş. 11 senede şu anki şube sayım 11 seneye göre gayet iyi. Eğitimlerimiz sıkı. Eğitimler bitmeden vermiyoruz. Bir ay, 2 ay eğitim bizde yok. En az 6 ayla 3 sene, 2 sene arası. Sorun değil. Biz boyayı söylüyoruz ama müşterilere bilgi veriyoruz. Tamponun boyanması çok önemli değil. İlk evet sizin memleketinizdeyiz. Çok sıcak, telefon kapatıyorum. İçeri de size göstermeye çalışıyorum. Dışarıda telefon aşırı ısındığı için mecburen içeri giriyorum. Şöyle göstereyim. Levent Bey çok teşekkür ederiz. İlke Bey, bildiğim kadarıyla 28 ya da 29 olması lazım. Bilmiyorum, inanın ki bilmiyorum. Arkadaşlar, su boşa akıyor. Mehmet Bey, Murat Bey, Murat Bey. Pardon, su boşa akıyor benim çizgimdir arkadaşlar. Boşa akan su bana göre çok değerlidir. Su zaten değerlidir. Murat Bey, şu çeşmeyi kapatabilir misin? Ha. Şimdi mekanik olarak bakıyoruz parçalara, bakmıyor değiliz ama bazen mekaniğin içerisine giremediğimiz için bazı parçaları sökmeden göremezsiniz. Mekaniği de sökemeyeceğimiz için bazen zor olabiliyor arkadaşlar. Adamlar motor içine katkı koyuyor. Katkı konulduğu zaman dünyada hiçbir ekspertiz, hiçbir usta göremez. Anında motor yağını değişmek zorundasınız.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey. Kurtoğlu Türk. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Edremit şubemizin açılışı yapılmıştır. Birazdan canlı yayını sonlandıracağım. Nerede bizim yerimiz? Çanakkale Bulvarı, Cennet Yatağı Mahallesi, No 42 Edremit. Hemen zaten görünüyor. Şöyle yavaşça. Hyundai servisi var. Ford servisi var. Şöyle. Eren kardeşim teşekkür ederim. Ben her araca bakıyorum arkadaşlar. Eski modelde olsa bakıyorum, yeni modelde olsa bakıyorum. Neticede alacak kişinin durumu olmadığı için eski model araba alıyor. Ben saygı duyuyorum, bakıyorum ama beklentiniz lütfen eski model gibi olsun. Yani atıyorum 90 model arabadan 2015 model beklenti olmasın. Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami arkadaşlar. Bir canlı yayın daha sonuna geldik. Edremit şubemizin açılışını yaptık. Yaklaşık hemen hemen bir aydan beri aktif çalışıyordu. Sadece açılışını yapmamıştık. Firmamız da eğitimli bir şekilde devam ediyor. Her ay böyle 5 tane 10 tane diğer firmalar gibi açmıyoruz. Yaklaşık 11 seneden beri, kaporta boyayı saymazsak 11 seneden beri bu şekilde ilerledik. Hala ilerliyoruz. Hatamız olacak. Hatalarımız oldukça biz elimizden gelenin daha iyisini yapmaya çalışacağız. Bu yüzden hatalarımızı telafi etmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Herkese çok teşekkür ederim. Kusurum da olduysa özür dilerim. Çok sıcak. Telefon ara ara kendi kendini kapatıyor sıcaktan dolayı. Mersin'den bizlere selam olsun. Herkese çok selam olsun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.